Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Ve bugün elektrikli bisikleti ilk defa alacak olan arkadaşlar için güzel bir video yapmayı düşünüyorum. Özellikle elektrikli bisikletlerle ilgili bilgi verip önerilerde bulunacağım sizler için arkadaşlar. Çünkü bununla ilgili çok kişi soru soruyor. Hani hangi elektrikli bisiklet almalıyım sizce diye. Hani bilgilerinize dayanarak bize tecrübelerinizi aktarabilir misiniz? Bize yardımcı olabilir misiniz diye. Ben de bu konuyla ilgili yeni bir videoya çekmek istedim size ve sizlerle bunu paylaşacağım. Birazdan ekran görüntüleri üzerinden ne tarz bir elektrikli bisiklet almalısınız, hangisi size uygun olur, bunları açıklayacağım arkadaşlar. Videonun bu kısmında arkadaşlar sizlere ekran görüntüleri üzerinden yardımcı olmaya çalışacağım. Lütfen videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izleyin. Hem elektrikli bisikletlerle ilgili tavsiyelerde bulunacağım. Sizler için araştırmalar yaptım internette. Hangi elektrikli bisikleti almalısınız, o konularla ilgili bilgi vereceğim. Hem de elektrikli bisikletlerle ilk defa tanışan arkadaşlar için elektrikli bisiklet hangi parçalardan oluşur, nelere dikkat etmeleri gerekir, bunlardan konusunu bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle ekranda görmüş olduğunuz bisiklet normal bir düz bisikletin elektrikli bisiklete dönüştürülmüş hali arkadaşlar. Burada önemli olan motor, batarya ve ekran ile beyin. Şimdi arkadaşlar bu dört parçadan oluşuyor elektrikli bisiklet. Hangi elektrikli bisikleti alırsanız alın bu dört parça bu bisikletin üzerinde olmak durumunda. Bu şekilde elektrikli bisikletler kuruluyor. Ve 3-4 tane değişik elektrikli bisikletler var. Bunları birazdan resim resim size açıklayacağım. Bir de burada çok sorulan bir konu var arkadaşlar. Elektrikli bisikletler genelde pedal sensörüyle devreye giriyor. Yani pedalı çevirdikçe motor güç veriyor ve size sürerken yardımcı olarak yorulmadan uzun mesafeler kat etmenizi sağlıyor. Ancak bazıları diyor ki biz bunu motor olarak kullanamaz mıyız? Hani sadece motor gibi gaz vererek veya el gazıyla çevirerek bunu götüremez miyiz? Olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu sol tarafta parmak gazı var bu. El gazı, parmak gazı bu işlere yarıyor. Hiç pedal çevirmeden de bunu kullanabiliyorsunuz. Ama daha sonradan alarak aparat olarak takıyorsunuz arkadaşlar bunu. Burada da bisikletin üzerinde olan parçaları görüyorsunuz. Bu şekilde monte edilerek elektrikli bisiklet elde ediliyor. Şimdi ben size daha anlayacağınız dillerde konuşacağım arkadaşlar. Resimler üzerinden direkt size bilgi aktarmaya çalışacağım.
Öncelikle göstereceğim iki resimde kompakt elektrikli bisiklet arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi tek parça halinde katlanma özelliği olmayan direkt fabrikasyon çıkışlı RKS MT8. Bunun gibi birkaç tane özelliklerde, farklı özelliklerde hazır kurulan elektrikli bisikletler var. Mesela Aurora. Gördüğünüz gibi bu da kompakt ve tek parça halinde fabrikasyon çıkışlı elektrikli bisiklettir arkadaşlar bunlar. Bu göstermiş olduğum iki farklı ürün ve bunlara benzer birkaç tane bisiklet kompakt olarak geliyor ve üzerinden monte ediliyor. Gördüğünüz gibi motoru burada, bataryası burada, ekranı üzerinde ve kablolama sistemi ile beraber elektrikli bisiklet haline getirilmiş. Beyni de muhtemelen burada arkadaşlar. Kablolar içeriden geçirilmiş ve güzel bir kompakt bir bisiklet haline getirilmiş. Aynı şekilde RKS MT8 modeli de bu şekilde yapılmış arkadaşlar, görüyorsunuz. Bataryası burası, beyni hemen üstünde, ekrana burada ve motoru da burada arkadaşlar. Peki burada nelere dikkat edeceğiz arkadaşlar? Motor kaç watt olduğuna, bataryanın kaç amper olduğuna, ekran renkli mi yoksa düz bir ekran mı? Bunlara bakmanız gerekiyor arkadaşlar bisikleti alırken. Çünkü bunlar size referans olması lazım. Fiyat olarak herkes soruyor. Fiyat uygun, nereden bulabilirim? Şu kadar param var, alabilir miyim? Özellikle şunu belirteyim arkadaşlar. Fiyat yükseldikçe özellikler artar, kalite artar ve daha güzel bir sürüş keyfi sağlanır. Fiyat düştükçe motor gücü düşer, amper batarya ömrü düşer ve gideceğiniz menzil kilometre düşer arkadaşlar. O yüzden bunlara alırken hani orta şekilde almanız lazım. Yani cebinize uygun. Hani cebinizde ne kadar para varsa ona göre alabilirsiniz. Kimisi diyor ki bunlar alınmaz, bunlar çöp. Bu kadar para verilmez. Ama tamam da bizim cebimizde bu kadar para var. O zaman biz bunlardan almalıyız. Şimdi ben size bunlardan örnek vereceğim. Özellikle ilk başta bunu söylemiştim bu bisikletlere. Bunlar kompakt olarak gelen bu bisikletler arkadaşlar. Piyasada ikinci elleri ve sıfırları var. Araştırırsanız bulursunuz. Ortalama 10.000 ile 20.000 arasında fiyatları değişiyor. Ve ikinci bir olan bisiklet de katlanabilir özellikteki kompakt bisikletler arkadaşlar. En çok tutulan son dönemlerde bisikletler bu tarz bisikletler. Katlanabilir olmasıyla ilgili kullanım kolaylığı sağladığı için evlere çıkartabilmek, otobüslerde kullanabilmek, hani bir yerden bir yere taşımak için kullanılabilecek şekilde ayarlandığı için katlanabilir bisikletler son dönemler çok ravaçta arkadaşlar. Yani tutuluyor. Yani bunlarda da aynı şekilde motor, Batarya jip yasının içinde burada. Beyni de burada ve ekranı olmak üzere yine 3 parça 4 parça halinde bisiklete monte edilmiş ve kompakt bir şekilde geliyor arkadaşlar. Bununla bir sürü bisikletler var. Bu tarz bir sürü elektrikli bisikletler var. Fiyatları da özelliklerine, kalitesine göre değişiyor. Dediğim gibi size en uygun olanı yine seçerek almalısınız. Bir diğer elektrikli bisikletimiz de arkadaşlar, normal bisikleti kit yardımıyla elektrikli bisiklete dönüştürmek. Bu da son zamanlar iyi tutuyor arkadaşlar ama normal bir bisiklete benzediği için katlanma özelliği olmadığı için bazen tercih edilmiyor. Katlanabilir özellikteki bisikletler tercih ediliyor. Şimdi bu da aynı şekilde yine normal bir bisikletin arka jant kısmının iç tarafına motor yerleştiriyor. Burada 1000 wattlık bir motor var. Batarya, beyin ve yine ekran. Bütün elektrikli bisikletlerin ortak 4 parçası budur arkadaşlar. Alırken bunların özelliklerine dikkat etmelisiniz. Bunların özelliklerine dikkat ederek arkadaşlar kendinize uygun olanı almalısınız. Bu da aynı bisiklet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu da satılıyor bu arada. 16.600 lira internet fiyatı var. Bunu da size belirteyim. Almak isteyen olursa bütün parçaları Shimano, kaliteli ikinci el bu ama bütün parçaları kaliteli olarak kullanılmış. Özellikle bunu belirteyim. Bu da arkadaşlar normal düz bir bisiklet. Gördüğünüz gibi elektrikliye dönüştürmek için motoru arka jantın göbeğine monte ediliyor ve bu şekilde bir elektrikli bisiklet elde ediliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beyin, batarya ve yine ekran. Bu da aynı markanın rengi farklı modeli. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan ne demiştik? Motor, batarya, beyin ve ekran. Burada motor gücü arttıkça hem fiyat artar hem güç artar. Bataryanın amperi arttıkça, yani pil sayısı arttıkça hem menzil artar. Daha uzak mesafelere gidersiniz tek şarjla ve ama fiyat da artar. Bunları göz önünde bulundurun arkadaşlar ve size en uygun olanı seçmelisiniz. Ortalama 250, 350 veya 500 watt, 10.4 veya 12, 13 amper bir batarya sizi şehir içerisinde 40 kilometre ile 70 kilometre arasında bir menzil sağlayarak ve küçük yokuşlarda size yardımcı olarak çok güzel bir kullanım sağlıyor. O yüzden 250, 350 ve 500 watt motorları tercih edebilirsiniz. Bataryada da 10.4 ve 12 amperlik bataryalar tercih edebilirsiniz. Hem bütçenize uygun olur. 10.000 ile 15.000 arasında bir fiyatla bunu alabilirsiniz. Hem de <clears throat> Uygun bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim yakın zamanda BİM'de satılan ürünlere. Jeep RX5, YD3 ve RS3 Pro X. Bu 3 model bu fiyatlardan satıldı arkadaşlar. 11.000, 9500 ve 9000 TL fiyat gibi fiyatlara satıldı. BİM'de fiyatlar biraz uygundu piyasaya göre ve BİM bitirir bitirmez hemen fiyatlar arttı. Piyasada aynı bisikletlere ikinci el olarak daha yüksek bir fiyata veriyorlar ya da sıfır alıp kutusunda bekletip kar amaçlı satabiliyorlar arkadaşlar. Bunlar özellikle ben iki tane RX5 almıştım ve videolarıma bakarsanız önceki videolarıma birçok sürüş yaptım arkadaşlar. Videolarımı izleyebilirsiniz. YD3 de aynı bir şekilde fiyat olarak biraz daha düşük ancak kalite ve kullanım olarak aynı. RS3 Pro X de bunlara en yakın elektrikli bisikletler arkadaşlar. Yakın <coughs> zamanda yine A101'e Volta VB2 elektrikli bisiklet gelmişti arkadaşlar. Fiyatı 9000 TL'ydi. Özellikleri hemen hemen benzerlik gösteriyordu diğer ürünlerle. Ancak orada biter bitmez arkadaşlar aynı ürün, birebir aynı ürün mağazalı fiyatı 15.000 TL'ye çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fiyat birdenbire yükseliyor. 9000 liraya A101'e gelen Volta VB2 aynı şekilde mağazada 15.000 TL'ye satışa sunuldu son zamanlarda şu anki fiyatı. O yüzden elinizi çabuk tutun. Alabildiğiniz kadar erken alırsanız fiyat olarak da o kadar düşük olur bu ürünler. Evet, şimdi size önerilerime geçeceğim arkadaşlar. Skyjet Nitro elektrikli bisiklet. Bu kullanışlı fat bike kalın tekerleklerden üretilmiş arkadaşlar. 250 watt motora sahip, 10.4 amper batarya gücüne sahip ve ekranda renkli ekran. Bence bu özelliklerde alınabilecek bir bisiklet olarak görüyorum. 36 watt ve 250 motor, 250 watt motor, batarya kapasitesi 10.000 mAh, menzil 45 km demiş. Kullanıma göre 30 ile 70 km arasında değişiyor zaten bu. Yavaş giderek daha uzun menziller sağlayabiliyorsunuz, daha çok destek vererek. Arkadaşlar bunu önerebilirim. Ayrıca az önceki BİM'e gelen Jeep RX5 ve YD3'ün muadili olan ve mağazalarda satılan kadrosu biraz daha oval şekildeki bu bisiklette yine piyasada bulabileceğiniz bisikletlerden ve 9000 TL gibi bir fiyatı var. Ben fiyatını gayet uygun buldum. Bu da alınabilecek bir bisiklet olarak görüyorum arkadaşlar. İnternetten bakabilirsiniz. Özellikleri dediğim gibi YD3 ile hemen hemen aynı özelliklerde arkadaşlar. BİM'e gelen YD3 modelle idare edebilecek, şehir içerisinde sizi mutlu edebilecek bir bisiklet.
Yine RKS R3 Pro arkadaşlar. Yine bu BİM'e gelen 9000 TL'lik model. Renk seçenekleri var arkadaşlar bunun bu internet sitesinde. Renk seçenekleriyle beraber bu da 13.480 TL gördüğünüz gibi 12 taksite bölüyorlar. Yani fiyat olarak hemen tekrardan artmış bu da. Hani almadığınız her dakika hem dolarla endeksli olduğu için hem de piyasa devamlı arttığı için fiyatı artacaktır. Volta VB2 az önce de göstermiştim. Piyasada 15.000'e kadar çıkıyor ancak 12.000 13.000 seviyelerinde de bulabilirsiniz. Özellikler hemen hemen aynı arkadaşlar. Sadece VB2 Volta'nın bir farkı var. Genelde tüm motorlar 36 volt 250 watt şeklinde olurken VB2 48 volt 250 watt olarak üretilmiş. Buradaki volt 48 olması hıza etkiler arkadaşlar. Biraz daha hızlı gidebilirsiniz bununla ama çok da fark etmez. Yani standart motor sayılabilecek bir motor. Diğer tüm özellikleri de yine çoğu elektrikli bisikletlerle aynı özelliklere sahip. Burada arkadaşlar size bir tane de çok iyi bir bisiklet göstermek istedim. RKS RD8 elektrikli bisiklet, mavi renk, çok harika. Görüntü olarak, kalite olarak gerçekten çok güzel yapılmış, iyi düşünülmüş. Çok hoşuma gitti bu bisiklet arkadaşlar. Yine dediğim gibi motor, içerisinde olan batarya, beyin ve ekran olarak aynı ancak kaliteleri farklı yapılmış ve gerçekten kaliteli ürünler seçilmiş arkadaşlar. Hem fren sistemi hem vites sistemi, bataryanın kalitesi, lastiklerin kalitesi hepsi güzel. Fiyat olarak 24.358 gördüğünüz gibi. Fiyat hemen artıyor. Çünkü özellikleri de artıyor. Özelliklerine tek tek bakalım. Bu da 48 volt 250 watt motor gücünde. Aynı Volta VB2 gibi daha hızlı gidecek şekilde. Ancak bataryası gördüğünüz gibi 48 volt 12 amper arkadaşlar. Genelde 10.4 amper oluyordu. Bu menzilinizi biraz uzatacaktır. Maksimum hız ortalama hız olduğu için 25 km bütün elektrikli bisikletlerde standart. Parametre ayarlarından değiştirebilirsiniz. Sürüş mesafesi 65-80 km kullanıma göre değişiyor. Hızlı şarj 6 ile 8 saat arasında şarj ediyor. 20 inç jantlara sahip. Gördüğünüz gibi vites arttırıcılar, vitesler hepsi Shimano göbek. Başka özellik olarak bakalım. Hidrolik disk fren arkadaşlar. Gördüğünüz gibi genelde mekanik disk fren kullanırken burada hidrolik disk fren kullanılmış. Fiyat arttığı için kalite de artmış. En iyi sistem hidrolik disk frendir. Gösterge yine renkli ekran, LCD ve kaliteli bir şekilde M6 özellikteki LCD ekran kullanılmış.
Zincir, arka süspansiyon, arka ön aydınlatma, bütün hepsi kaliteli arkadaşlar. Kesinlikle öneriyorum. Ancak fiyatı çok pahalı. Başka bir şey önerebilir misiniz bize derseniz yine aynı model RKS, bu sefer RD5 elektrikli bisiklet öneririm. Burada da kaliteli malzemeler kullanılmış ve görüntü olarak da harika bir bisiklet. 18.000 lira arkadaşlar bu da. 24.000 liradan 18.000 liraya düşürmüşler. Tabii ki de özellikler biraz düşüyor. Nereden düşüyor? 36 volt, 250 watt standart. Maksimum 25, 45-60 km sürüş mesafesi standart. Yani bu 35-40'da olabilir sürüşünüze göre maksimum hızda giderseniz. Yine Shimano vites arttırıcı kullanılmış. Shimano zincir ve pedal çemberi, süspansiyon, gösterge kontrolleri, bunlar da kaliteli ancak bir tık diğerine göre düşük. Ama gerçekten güzel mi? Güzel. Bu son göstermiş olduğum iki model fiyat olarak biraz pahalı olmasına rağmen kalite olarak ve motor gücü olarak daha güzeller arkadaşlar. Bunları da size öneririm. Şimdi gelelim arkadaşlar, fiyatı biraz düşük olsun, cebime uysun diyen arkadaşlar için internette sahibinden.com'da 9000 TL'ye bu ürün arkadaşlar dikkatimi çekti. RKS MX25 Plus e-bike. Bu bisiklette standart arkadaşlar, yine dediğim gibi. Motor 250 Watt, 36 volt 250 Watt, motor gücü, batarya 10.4 amper, 10.4 amper. Lastiklerin küçük, fat bike değil, normal standart lastikler 20 inç. Fiyatı da 9000 TL, cebinize uygun olabilecek bir bisiklet. Yine RKS R3 Pro X arkadaşlar, şeye gelmişti, BİM'e gelmişti bu. Benzer özelliklerde hemen hemen aynı ama fiyatı 13.000 TL. Hemen piyasada artmış gördüğünüz gibi. Yine RX5, benim de iki tane almış olduğum, BİM'den 11.000 TL'ye almış olduğum bisiklet piyasada 12.500 TL'ye uygun bir şekilde gördüm. Ben 13, 14, 15.000 yazan bile var. 12.500 liraya yurt dışına çıkacağı için arkadaş satışa sunmuş. Aynısının sıfırı da var. Bu da sıfır arkadaşlar. YD3 modeli. 9500 liraya gelmişti. 10.900 11.000 liraya vermişler. 1500 lira üstüne kar koymuşlar. Sıfır. Satılık şekilde görüyorsunuz piyasadaki ürünleri. Size önerebileceğim bir diğer bisiklet de arkadaşlar bu şekilde normal bir bisiklete monte edilen, videonun da başında söylemiş olduğum gibi motor, batarya ve LCD ekran takılarak normal bisiklete elektrikliye çevrilmiş hali olan bu bisikletlerden arkadaşlar.
13.600 fiyat söylüyor ancak burada hani kaliteden de birazcık vermişler. Normalde bu bisikletler 15.000, 16.000 ve 25.000 bandına kadar çıkan bisikletlerdir. Çünkü bu sistemlerdeki motorlar ve bataryalar biraz daha iyi oluyor. Ancak burada birazcık özellikleri düşürmüşler. 750 watt motor gücü yapmışlar. İyi sayılır bunun için arkadaşlar. Ancak batarya 10.4 amper. 750 watt motor gücü olduğunda 10.4 amper batarya yaparsanız 40 km ile 50 kilometreyi geçemezsiniz arkadaşlar. Burada her ne kadar 90 km demiş olsa da motor 750 watt olduğu için ve batarya da 10.4'te kaldığı için biraz daha düşük bir mesafe gidecektir. Ama işinizi görecektir. Ayak desteğini biraz verirseniz 50 kilometrelerde 40-50 kilometre arasında gidebilirsiniz. Yoksa 30-35 kilometreye geçemezsiniz bununla. Ama güzel mi? Güzel. Alınabilecek mi? Alınabilecek bir elektrikli bisiklet olarak görüyorum. Yine bir diğer elektrikli bisiklet. İnternette yine baktığınız zaman Kuba marka RS3 Pro X, yine BİM'de satılan benzer özellikteki bisiklet. 9000 liraya gelen bisiklet 11.250 liraya çıkmış piyasada. Almadığınız her dakika gördüğünüz gibi fiyatlar yükseliyor arkadaşlar. Yine özellikler standart. 36 volt 10 amper bataryası, 250 watt motoru. Yani bütün özellikler benzer arkadaşlar. Burada da tekrardan başa geldik arkadaşlar. Videonun başındaki göstermiş olduğum gibi kitler. Burada şunlara dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Son kez daha söylüyorum. Alırken motor gücüne bakın. Batarya amperine bakın. LCD ekran renkli mi? Düz mü? Beyne bakmanıza gerek yok. Beyin standart oluyor genelde zaten. Ve diğer parçalar genelde standarttır zaten. Hani bunlar genelde ya mekanik disk fren olarak geliyor ya da V fren oluyor. Hidrolikler biraz daha pahalı ve 20.000 bandını geçiyor. Motor güçleri genelde 250 watt. Zaten standartları bu şekilde. Şehir içi için uygun. Amper batarya özelliği 10.4 olması lazım. En aşağı benim tahminimce. Çünkü size en aşağı bir 40 kilometre götürsün ki işinize yarasın şehir içerisinde 35-40 kilometre. Eğer 13 amper olursa, 16 amper olursa tadından yenmez. Menzil 100 kilometrelere kadar artar, çıkar. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bütün bilgileri size vermeye çalıştım. Bisikletler önerdim sizler için. Umarım beğendiniz. Eğer sorularınız olursa benimle paylaşın lütfen. Aşağıdaki yorumlar kısmına sorularınızı sorun. Ben de size cevaplarını vereyim. Önerilerde bulunabilirim tekrardan. Messenger'dan da bana özelden yazarak konuşabilirsiniz. Ararım, konuşuruz. Bilgi sahibi olursunuz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.